Tekrardan selam canlarım. TV100 kanalında K-pop hakkında haber yapıldı ve yine K-pop kötülendi. Şimdi size o haberi göstereceğim.
İstanbul'da 3 kız çocuğu K-pop akımına katılmak için Güney Kore'ye gitmek üzere evden kaçmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işte yeni akım olan pop kültürünü mercek altına aldı.
Gençleri etkisi altına alıyor, akıma uyan evden kaçıyor. Dünyada hızla yayılan bu yeni akımın ismi ise K-pop. Bakanlık bu gizli tehlikeyi yakın takibe aldı. Güney Kore merkezli pop kültürü kısa adıyla K-pop birçok ülkede tartışma konusu. K-pop'un gençleri ailelerinden uzaklaştırdığı, cinsiyetsiz bir hayata yönlendirdiği tartışılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, popüler kültür ve çocukların sağlıklı gelişimi konusunda çalışmalar yapıyor. Gündemdeki konulardan biri de K-pop. Son olarak İstanbul'da 3 kız çocuğu K-pop akımına katılmak için Güney Kore'ye gitmek üzere evden kaçmıştı. Bakanlık işte bu gizli tehlike görünen pop kültürünü yakın takibe aldı. Zararlı içeriklerin sosyal medyada yayılmadan kaldırılması için harekete geçti.
We're all making love that kills you inside.